Burada bir gürültü patlaması oldu bir anda. Biz ne oluyor diye çıktığımızda kuzenimle beraber çıktık. Beyefendinin aşağıya düştüğünü gördük ve biraz sıkıntılı bir durumdaydı, problemi vardı. Her taraf kan oldu. Kuzenim ilk yardımını yaptı beyefendinin.
Hı hı.
Ondan sonrasında ambulansı aradık hemen. Büyük ihtimal balkondaki çürükten dolayı düştü. Pimapen takıyordu büyük ihtimal, görevli bir işçiydi. Durum o şekilde gelişti. Ambulans ekibi çok hızlı geldi. 3 dakika gibi bir süre içerisinde. Beyefendiyi ambulansa bindirdik. Boynunu sabitledik. İlk yardım pek bildiğimiz kadarıyla uyguladık.
Evet.
Kuzenim daha iyi biliyor. Onun dışında acil şifalar diliyorum kendisine.
Nasıldı durumu efendim?
Durumu çok iç açıcı değildi aslında.
Ağır mıydı yani?
Evet, biraz ağırdı.
Ölüm, hayat tehlikesi var yani.
Polislerden hani bize bahsettikleri kadarıyla ameliyata alınmıştı. Onun dışında pek bir bilgimiz yok.